Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben iyiyim, çok teşekkür ederim. Yine bayağı sizi aksattım. Yine bayağı video çekmedim. Bundan, bundan dolayı sizlerden çok özür diliyorum. Çok çok özür diliyorum ve çok üzgünüm. Ee, şimdi arkadaşlar size video gelmemesinin üç tane sebebi var ve bunları anlatacağım. Hazırsanız başlayalım videoya. Arkadaşlar e, en büyük sebep olarak e, kanalımız kapatılıyordu. Kanalım kapatılıyordu. Neden derseniz yani YouTube'da gezerken bir gün arkadaşlar ve bildirim geldi. O bildirimde kanalınız on beş gün kapat on beş gün içerisinde kapatılacaktır diyordu. Ve direkt girdim Google'a ve gerçekten de böyle bir şey varmış. Yani anlamadım. E, bayağı işte o on beş günde on gün geçti ve beş gün kala bu bildirim gitti arkadaşlar. Ben çok şaşırdım. Ve e, kanalımın kapatılmayacağını anladım ve beş gün beş gün sonra da kanalım gerçekten de kapatılmadı. Bundan dolayı çok mutluyum. Çok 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 mutluyum. Yani bir sürü emeğimiz, yirmi dört herhalde aboneyiz. İnşallah çıkarız. Ee, yani bu emeğimin karşılığını, yani bu emeğim boşa gitmedi. Ve arkadaşlar ikinci sebep olarak da biliyorsunuz ki sekizinci sınıfa geçtim. Ve e, dershaneye gitmem lazım. E, ve oraya da yazıldım arkadaşlar. Ders çalış, yani bayağı ders çalışıyorum. E, kendimi övmek gibi olmasın arkadaşlar. Tabii herkes çalışmalı. Tüm çocuklarımız, tüm arkadaşlarım, sizin arkadaşlarınız, benim arkadaşlarım, yani tanımadığımız insanların çocukları, herkes ders çalışmalı arkadaşlar. Yani kendimi övmüyorum. Siz tabii kendinizi de övebilirsiniz. E, beni de övebilirsiniz. Tabii ben de sizi övebilirim. Kendimi de övebilirim ama ben bunu hissetmiyorum yani. Bu bence arkadaşlar övmek birazcık da kötü bir şey gibi. Kendini, hele kendini övmek arkadaşlar çok kötü bir şey gibi geliyor bana. Yani bu yüzden sizlere yemin ediyorum ki kendimi e, insanlar arasında çok, yani kalabalık içerisinde övmedim arkadaşlar. E, neyse konumuz bu değil arkadaşlar. Dediğim gibi derslere yoğunlaştım. O yüzden de ikinci sebep olarak da bu arkadaşlar. Ve üçüncü sebep de bu da <coughs> kusura bakmayın arkadaşlar. E, bu da önemli bir sebep. Dışarıda çok kötü bir olay yaşadım arkadaşlar. Daha yeni yeni kendime geliyorum. Ve dışarıda yaşadığım bu kötü olayda kendime bir söz verdim. Ve o sözümde dedim ki kendimi hazır hissettiğimde videolarıma e, videolarıma devam edeceğim ve söz veriyorum dedim. Ya tabii içimden bunu kimseye söylemedim. Ve şu anda kendimi tam hazır, bomba gibi hissediyorum. İnşallah hep beraber tekrardan devam edeceğiz videolara.
Ee, inşallah yani yükseleceğiz daha da yukarılara diyorum. Ee, bu olay gerçekten beni çok sarstı arkadaşlar. Derinden vurdu. Çok kötü vurdu arkadaşlar. Ee, dediğim gibi arkadaşlar bu olay özel olduğu için size anlatamam. Kusura bakmayın. Neyse arkadaşlar, e, bugünlük bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. E, beğenmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Hoşça kalın. Dediğim gibi tekrardan kanala abone olmayı. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.